10. Sınıf Kimya Ders Kitabı Cevapları. Anadol Yayıncılık sayfa 174 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa 174 cevapları. Anadol Yayıncılık 13. Sabunlarla ilgili verilen. I. Polar ve apolar gruplar içerir. 2. Kirleri yüzeyden fiziksel olarak temizler. 3. Moleküldeki apolar gruplar kirle etkileşir ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. IV 2. C. IV 3. D. 2 ve 3. E. I. 2 ve 3. Cevap E. 14. I. Molekülde hidrofil grup içerme. 2. Kir moleküllerinin etrafını sararak kirin yüzeyden uzaklaştırılmasını sağlama. 3. Su içinde çözünebilme. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri sabun ve deterjanların ortak özelliklerinden biridir? A. Yalnız I. B. IV 2. C. IV 3. D. 2 ve 3. E. I. 2 ve 3. Cevap E. 15. I. Sıvı sabunlar elden kolay uzaklaştırılamaz. 2. Şampuanlar saç dökülmesine neden olabilir. 3. Katı sabunlar doğada kolay parçalanamaz. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. IV 2. C. IV 3. D. 2 ve 3. E. I. 2 ve 3. Cevap B. 16. Diş macunlarının özellikleriyle ilgili verilen. I. Florür içeren diş macunlarının uzun süre kullanılması diş renginin değişmesine neden olabilir. 2. Diş macunu ambalajları çevre kirliliğine neden olur. 3. Diş macunlarının aşırı miktarda kullanılması diş minelerinin korunmasına katkıda bulunur. Yargılarından hangisi ya da hangileri yanlıştır? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. IV 2. E. 2 ve 3. Cevap C. 10. Sınıf Anadol Yayıncılık Kimya Ders Kitabı sayfa 174 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.